Evet arkadaşlar, bugün sizlerle J...
Ile birlikte zehirli üzüm deniyoruz.
J... Evet, aslında bu jelibon ama şu an
Biz üzüm olarak yapıyoruz. Şu an elimizde üzüm var çünkü. Bu arada hala kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Evet. Başlayalım. Dön arkana. Evet. Ya Nurgül ne yapıyorsun? Evet tamam.
sen gözünü kapat bakalım. Hmm. Tamam. Güvendesin.
Güvenle.
Güvende.
O sırada ikimiz de aynı şeyiz. Güvenle.
Güvende. Güvende.
Dans etti üzüm.
Ha? <laughs>
Üzüm dans etti. Güvenle.
Ya? Öldüm.
Tamam şimdi sen benimkini bulmaya çalış.
Hmm. Seninki...
Ama ağzına atacaksın. Neyse tamam tamam atmayalım.
Al gözünü.
Neyse tamam bir şey olmaz. Evet şimdi ikinci turumuza geçiyoruz. Kapattım.
Abi, arkadaşlar ikinci tur için beş dakikalık bir ara vereceğiz.
Hemen uzun al- üzüm alıp geliyoruz biz.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Gözünü kapat bakalım Nurgül. Hmm, benim zehrim bu.
Tamam mı?
Tamam.
Um,
Kapatıyorum.
arkadaşlar benim zehrim bu.
O sırada aynı şeyi seçmişiz düşünsene.
Dur bir dakika. Bir dakika, ben daha seçmedim. Vazgeçtim ondan. Şu olsun. Şöyle göstereyim. Tamam, aç.
Güvendesin. Hmm.
Güvenli.
Arkadaşlar bu arada bu oyundaki ödülümüz ne olsun? Yorumlarda bekliyoruz.
Evet, yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Güvenli.
Güvenli. Hmm.
Güvenli.
Bundakini mi alalım? Güvenli. Güvenli.
Hadi Nurgül.
Hmm.
Güvenli.
Güvenli. Hmm.
Kendi zehrini mi yedin sen?
Mm-mm.
Tamam. Kendi zehrini yeme de unutup.
Güvenli. Hmm.
Güvenli.
<laughs> Güvenli. Evet.
Güvenli.
Ama sen bakmadın değil mi? Güvenli. Hmm.
Öldün.
Ya.
Ne yapmıştım sence?
Ne yaptın?
Böyle yaptım. Sonra alıp arkadaşlara göster. Senin zehrin hangisiydi? Ben bir an zannettim sen kendi zehrini yedin unutup. Kalbim durdu. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir tur daha oynayalım mı? Nurgül?
Oynayalım oynayalım.
Tamam. Ama bu sefer azla.
Tamam.
Alright. Evet, kapat bakalım Nurgül'cüm. Hmm. Evet.
Tamam.
Hı hı.
Dur bir dakika. Tamam.
Tamam mı?
Güvendesin. Um, ben çok kararsızım. <laughs> Sen de.
Güvenli.
Hı? Güvendesin.
Ne? Sende ya. Güvenli. <laughs>
<laughs> Yalnız bu benim kendi kimdi? <laughs>
Tamam, benim ağzımdaki de kendi kimdi zaten.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Eğer bir beğendiyseniz yoruma bir daha yazmayı unutmuyorsunuz. Ve yoruma kalp emojisi de bırakınız. Yapamadım bir saniye. Yapamıyorum. Neyse siz şöyle bir kalp bırakın. Neyse videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Öptük.
Arkadaşlar bir dahaki videomuz ne olsun söyleyin.
Evet. Öptük.